La oğlum. Hala Eda meselesi mi lan?
Abi seviyorum, seviyorum.
La oğlum o kızın gönlü yok sende lan. Aylardır aynı mevzudayız ya.
Ben şey zannettim. Selim bunu aldattı ya abi.
He.
Ben de dedim ki kendi kendime olsun.
Ne dedin? Ne dedin? Selim'den sana ne lan? Ha? Selim'den ayrılınca bana varacak diye düşündün öyle mi?
O zaman gelmeseydiniz abi buraya. Ben mi dedim gelin diye? Ben de bir iki bir şey içip gideceğim zaten eve gidin.
La oğlum bir kalk yürü. Onlar lan burada.
Tamam lan. Tamam hadi hadi hadi. Hadi tamam tamam hadi. Hadi.
Abi. Bir kere. Bir kere dedim ki bir şans ver dedim. Hayır dedi. Bir şans istedim hayır dedi abi. Hala Selim'i seviyormuş abi. Çok seviyormuş Selim'i, bırakamazmış. Ben böyle dünyanın o zaman. Ben zannettim ki beraber oluruz zannettim işte, ne bileyim.
Tamam lan. Hadi tamam.
Bana hayır dedi abi.
Tamam lan işte tamam tamam.
Tek bir şans vermedi abi bana.
Harun oğlum. İnsan sevdiği adama şans verir lan. Sevdiği adama. Anladın mı lan? Ha?
Bir şans istedim abi. Tek bir şans istedim.
Oğlum sen beni anladın mı lan?
Böyle sizin karşınızda ağladım ya. Allah benim belamı versin.